Güncel yazılardan haberdar olmak için lütfen kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Haberi öğrendiğimde Abdullah Gül'ün o tweet'i geldi aklıma, insan gerçekten hayret ediyor. Nasıl şaşırmayayım? Bir okuyun, siz de hak verirsiniz. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışına giden Türk doktorlar için şöyle demişti ya. Açık konuşuyorum, varsın gidiyorlarsa gitsinler. Bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı istihdam ederiz. Şimdi, bir doktor bu toprakları terk edince, gittiği ülke ondan iyi hal kağıdı istiyor. Özetle, gurbette doktorluk yapmasına engel olacak herhangi bir olumsuz kayıt bulunup bulunmadığını anlatan sicil bilgisinden bahsediyorum. Ki kurumdan alınabiliyor işte o belge, Sağlık Bakanlığı ve Türk Tabipleri Birliği. Bakanlığın rakamlarını bilmiyoruz. Ama Türk Tabipler Birliği'ne bu belge için sadece bu yıl başvuran doktor sayısı 1500'e dayanmış durumda. Ne acı. Giderse gitsin dediği o doktorlara Erdoğan'ın yakınındaki bir ismin kızı da dahil olmuş. Adalet ve Kalkınma Partisi Ankara Milletvekili Tuğrul Türkeş'in kızından bahsediyorum. Evet, MHP'nin kurucusu Alparslan Türkeş'in torununu anlatıyorum. Uzun bir adı var, Muzaffer Şükriye Aliye Türkeşdemir. Kendisi son olarak Antalya Atatürk Devlet Hastanesi'nde başhekim yardımcılığı görevindeydi. Uzmanlık alanı nörolojiydi. Öğrendim ki geçen yıl ülkeyi terk etmiş. Ailesiyle İngiltere'ye yerleşmiş. Orada Royal London Hospital adlı Londra'nın doğusundaki bir hastanede çalışmaya başlamış. İşin çarpıcı başka bir yönü de var. Türkiye'de kanser cerrahı olup prosedürlerin tamamlanmasını beklerken Avrupa restoranlarında bulaşık yıkayan, marketlerde kasiyerlik yapan doktorların varlığından bahsediyorlar. Her meslek değerli, insan seçimlerinde özgürse söz kalmaz. Lakin ya mecbursa? Düşünün. Türkiye'de nörolog olan Muzaffer Türkeşdemir, İngiltere'de doktor olmak için gereken sınavları daha geçmeden vatanı terk etmiş. Halen geçmesi gereken aşamalar var. Bundandır ki şu an Londra'da Medical Support Worker, yani tıbbi destek çalışanı olarak görev yapıyor. Bir nevi şimdilik doktor değil, doktor yardımcısı. Acaba Türkeş gibi soyada sahip bir doktor niye gitmiştir? Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili olan babası ne der bu duruma?
İşte bu sorulara yanıt bulmak için Baba Tuğrul Türkeş'i de aradım. Telefonda Cumhurbaşkanı'nın doktorlar için söylediği sözü de hatırlattım. Kendisi aynen şu yanıtı verdi, tek kelime bile etmem. Yorum yok. Voltaire'in sözüdür, becerileriyle, insanlıklarını birleştirerek insanları sağlıklarına kavuşturma işiyle uğraşanlar, bu dünyanın en büyük insanlarından da yüce kişilerdir. Onlar neredeyse Tanrı katına erişmişlerdir, çünkü korumak ve yenilemek handiyse yaratmak kadar soylu bir uğraştır. Sahi, kimleri kaybettiğimizin farkında mıyız?